Şimdi evet, bu konu çok tartışmalı bir konu. Bir kısmı hasta ameliyat istiyor, estetik ameliyat olmak istiyor ama izsiz bir ameliyat istiyor. Şimdi bizim izsiz tek ameliyatımız liposuction ameliyatıdır. Belki bir de burun ameliyatı. Burun ameliyatında bile yeri geldiğinde kanatları kestiğimizde ufak bir iz olur. Şimdi estetik ameliyatın özelliği, biz bu izleri ya da bu kesileri güzel yerlere saklarız ki izlerimiz minimumda kalsın diye. Ben özellikle e, sosyal medya paylaşımlarımda buna dikkat ediyorum. Erken dönem izler çok daha koyu, biraz daha yara şeklindedir ama uzun vadede bir seneye geçtiğinde, iki seneye yakın çok böyle beyaz leke tarzında bir iz kalır. Ama inanın bu izler sizi rahatsız edici ya da problem yaratıcı izler değildir. Bunlar çok güzel çamaşırlarınızın altında ya da yüzünüzde saçlı bölgede ya da bir sütyen ya da bir bikini mayonun altında kapatabileceğiniz izlerdir. Ve zamanla belirginliği azaldığı için de bir süre sonra belli belirsiz izler sizi hiç rahatsız etmeyecektir. Ama ne yazık ki bir estetik uygulama ya da ameliyat istiyorsanız izsiz bir ameliyatımız yok. Burada önemli olan izi güzel yerlerde güzel dikişlerle kapatıp çok daha minimalize etmek.